Günaydın, bugün Beylerbeyi'ndeyiz. Doktor Fazıl Bey Yalısı, namı diğer Sezen Hanım Yalısı'ndayız. Bir Güneş Yolculuğu yolculuğuna Beylerbeyi'nden devam ediyor. Sezen Hanım Yalısı çok keyifli çünkü iki köprüyü de panoramik açıdan görüyor ve iskelenin hemen yanında. Burada etkinlikler düzenleniyor. Bir yanımızda iskele var, bir yanımızda da Salih Arif Potamos Yalısı var.
Burası Münevver Ayaşlı'nın evi. Eşi Sadullah Paşa ahşap olarak alıyor. Sedat Hakkı Eldem tarafından restore ediliyor. Daha denize doğru çekiliyor ve yeniden inşa yapılıyor. İkinci derece tarihi eserdir. Kendisi saraya mensuptu. Edebiyatçı yazar Münevver Ayaşlı. Selaniklidir. Selanik doğumludur. Yalnız olduğu için, hiç evladı olmadığı için eşimi evlat ediniyor. Daha sonra vakıf kurulduktan sonra da şöyle düşündü. Eşin vefat ederse vakıfta ne kadar sözün geçer? Evladım olursan sözün geçer diyerek beni evlat edinmek istedi. Siz bilirsiniz dedim ve beni evlat edindi. Rıhtıma çok lüks bir yat yanaştı. Merak ettim kim geldi diye. Gittim baktım Salih Özcan, çok eski dostumuz. Dedim Salih Bey hoş geldiniz. Kızım hanımefendi müsait mi? Kralla beraber geldim. Kral Faysal eğer müsaitse gelebilir miyiz diye sordu. Tabii efendim müsait dedim. Gittim uyandırdım, giydirdim, salona çıktık. Türkiye'de o zaman Coca-Cola yeni çıkmıştı küçük şişeler içinde. Hemen gittim bakkala soğuk kola aldım. Kristal bardağa koydum, gümüş tepsiyle ikram ettim. Bana Faysal çıkarttı, 20 dolar verdi ama bugünün 20 doları gibi yeşil değil, yavru ağzı, farklı bir renk. O zaman çalışan bir personel vardı. Dedi ki, doları görebilir miyim? Aa dedi, bu özel bir para dedi, krala mahsus olan bir para dedi. Bana verir misin bunu, ben sana Türk parası vereyim dedi. Ben de hay hay dedim. Ben 20 dolar verdim, yığınla Türk parası aldım. Tabii ki memnun oldum. Güzeldir yalıda yaşamak, bir kültürdür.
Hı hı.
Ya bir apartmanda yaşamak gibi değil.
Hı hı.
Bir şey konuşmak isteyince suya anlatınca senin derdini alır götürür, rahatlarsın.
<chuckles>
Herkes herkesten saygılıydı. Önümüzden bir Beyefendi gidiyorsa asla acelem dahi olsa yavaş giderdim önüne geçmemek için.
Hı hı. Hı hı.
O geçtikten sonra hızlanırdım.
Hı hı.
Öyle bir saygı vardı. Beylerbeyi vapuru kalkamaz.
Hı.
Dakikalarca kalkamaz. Neden? Teşrifattan. Aman efendim buyurun, aman ayağının turabı olayım buyurun, aman estağfurullah buyurun buyurun. Artık dayanamazdı kaptan, düdük çalardı artık binin diye. Mesela sen şurada oturuyorsan eğer o gün Ahmet Bey gelmediyse kimse gidip onun yerine oturmazdı. Böyle bir saygı vardı vapurda.
Aa, herkesin yeri belli miydi?
Tabii herkesin yeri belliydi. Birbirine sorarlar ya bugün Ahmet Bey gelmedi. Acaba rahatsız mı Beylerbeyliler? Muhtara gider. Ahmet Bey yoktu bugün. Nasıl, sağlığı iyi mi? Yani bu kadar birbirini soran, hatırını soran, hastalığını, iyiliğini soran insanlar vardı. Çengelköy'ün salatalığı meşhurdu. Beylerbeyi'nde beyefendileri, hanımefendileri <laughs> meşhurdu.
Vay, öyle mi? Hmm.
Evet. O kadar yabancılar var. Restoran, restoran, her yer restoran.
Hı hı.
Yani yaşanacak gibi değil artık Beylerbeyi.
Hı hı. Eskiyi çok arıyorsunuz, evet.
Eskiden çok, çok. Yani bir caddeye geçebilmek için bile dakikalarca bekliyorum. Işık olmadığı için.
Şimdi Beylerbeyi iskelesine doğru ilerliyoruz. Merkezine, çarşıya gidiyoruz. Güne Sezen Hanım Yalısı burada başlamıştık. Sonra Münevver Ayaşlı'ya bir uğradık. Şimdi de burada oturup bir şeyler içeyim. Size Beylerbeyi'nden bahsedelim. 17. yüzyılda Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Beylerbeyi'nden Istavroz olarak bahsediyor. Bunun nedeni ise bölgede bulunan Istavroz Kilisesi, yani üzerinde büyük bir haç bulunan altın kaplamalı kiliseden geliyor. Peki Beylerbeyi ismi nereden geliyor? İsmail Hakkı Konyalı'ya göre Beylerbeyi Mehmet Paşa'nın sahil sarayı burada bulunuyor. 18. yüzyıldan itibaren ağırlıklı olarak bu nedenle burası Beylerbeyi olarak anılmaya başlanıyor. Bizans'ın izlerine burada rastlanıyor. Dolayısıyla ağırlıklı olarak Rum ve Türklerden oluşuyor nüfus. Geçim kaynağı bostanlardan kaynaklı meyve ve sebze, olta balıkçılığı yapılıyor. Burada Osmanlı döneminde aslında yerleşik hayat daha canlanıyor. Diğer Boğaz hattında olduğu gibi İstanbul'un fethiyle gerçekleşiyor. Şirket-i Hayriye vapurları ile ulaşım çoğaldığı için bölge daha da hareketleniyor. Cumhuriyet sonrası 1930'lu yıllarda bölge değişim gösteriyor. Bu amaçla da Fransız şehir plancısı Prost Türkiye'ye geliyor ve birçok proje gerçekleştiriyorlar. Bundan kaynaklı da kimileri mutlu oluyor, kimileri mutsuz oluyor. Çünkü birçok tarihi eser yıkılıyor. Kimisine göre de Prost'un projelerine uyulmadığı söyleniyor.
1950'li yıllarda Alman şehirci Höck İstanbul'da Boğaziçi Köprüsü'nü Ortaköy Beylerbeyi hattı olarak kağıt üstünde öneriyor ancak hayata geçmiyor. Boğaziçi Köprüsü'nden sonra çarpık kentleşme maalesef İstanbul'da artıyor ve hızlanıyor. Beylerbeyi Camii'nin etrafında konuşlanan Beylerbeyi İskelesi ve meydanına gideceğiz birazdan. Beylerbeyi İskelesi tarihi dokusunu, karakterini koruyan nadir iskelelerden, yani Kanlıca İskelesi gibi düşünebiliriz. Bu iskelenin bir özelliği de Üsküdar ve Çengelköy'den sonra 3. iskele olması. Nezaket, terbiye ve teşrifatçılık ile nezih insanların toplandığı, kibar insanların toplandığı bir semt diyebiliriz. Her gün önünden geçtiğimiz yerlerin tarihini bilince gerçekten daha keyifli hale geliyor. Şimdi iskeleye doğru ilerliyoruz. Burada İsmail Terazi Yalısı var. İlk olarak 19. yüzyılda yapılıyor. Sonra 1983 yılında betonarme teknikle, yapım tekniğiyle tekrar yeniden yapılıyor. Şimdi de meydandaki Hafız Mehmet Yağcı Efendi Yalısı'nın önündeyiz. Burası ilk olarak 1932 yılında yapılıyor. Sonra 1988 yılında tekrar yapılıyor. İlk yapıldığında 4 bağımsız bölüm bir dükkanda oluşurken sonrasında da 3 bağımsız bölüm bir restorana dönüşüyor. Şimdi de Ramiz Cura Yalısı'nın önündeyiz. Burası ilk olarak 1950 yılında yapılıyor. 1977 yılında bir yangın geçiriyor. Bu nedenle de 2002 yılında yeniden yapılıyor. Şimdi de Başmabeyinci Arif Bey Yalısı'nın önündeyiz. Burası haremlik bölümü, burası selamlık bölümü. İlk olarak 1840-1850 yıllarında Sarkis Balyan tarafından yapılıyor. 1877 yılında çıkan yangında yeniden yapılıyor. Beylerbeyi'ndeyiz ve Mazhar Bey'le röportaj yapacağız.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bize ilk başta burayla alakalı neler söylersin?
Ya bura Beylerbeyi İstanbul'un en nezih yeri.
Evet.
İstanbul'un en güzel semtlerinden biri.
Evet.
Diyorlar ya, Çengelköy'ün zarzevatı, Beylerbeyi'nin teşrifatı, Kuzguncuğun haşeratı, Üsküdar'ın hırdavatı.
Heh. <laughs>
En nezih artı yanlış insan Beylerbeyi'ne gelmez.
O kadar.
Gelirse de yan doğruya yönlenir.
Ya da terk-i selah olup gidecek. Tabiat bazen kendi kendini temizler diye Beylerbeyi buydur.
Aa, Mazhar Bey.
Benden sonra da Beylerbeyi'nin sahiplerinde en 4 asırlık Beylerbeyli olan Mustafa abimiz var.
<laughs> Mustafa abimiz siz misiniz?
Mikrofonu Mustafa abime uzatıyorum.
Mustafa abi merhaba.
Merhaba.
Evet, Merve ben.
Ben de Mustafa Kemal.
Oley, süpersiniz. İsminiz çok güzelmiş.
Sağ olun. 5 nesil Beylerbeyliyim.
Aa, biraz dinlemek isterim.
Kendine münhasır bir semt. Eski Balıkçı Köyü derler buraya.
Evet.
Burası bostanlarıyla meşhur. Meyve sebzesiyle meşhur.
Evet.
Bura Beylerbeyi halkasıyla meşhur. Beylerbeyi'nin halkası diye.
Halka ne demek?
Halka, küçük halka.
Neye yarıyor?
O yeniyor.
Halka.
Evet, ismi halka onun. Herkes yapamaz onu.
Ha, tatlı mı?
Hayır, eski semtlerde hamur simitin başka türlüsü.
Simit. Aa.
Eski İstanbul semtlerinde sırf yağla yoğrulduğu için böyle halka kendine evet mahsus bir tadı vardır onun. Osmanlı'dan beri devlet erkanının bulunduğu bir semt.
Şimdi Beylerbeyi Camisi ve Külliyesi'nin oradayız. 1. Abdülhamit tarafından 1777 ve 1778 yıllarında yapıldı burası. Bu da sadaka taşı. İnsanlar ihtiyaç sahiplerine burada para bırakıyorlardı. Burada da camiye ait güneş saati bulunuyor duvar üzerinde. Beylerbeyi'ni Kuzguncuk, Çengelköy, Kirazlıtepe, Küplüce, Burhaniye semtleri çevreliyor. 5 dakika önce yalı görmüşken 5 dakika sonra başka bir yapıyla karşılaşabiliyorsunuz. Bu gerçekten İstanbul'un ruhunu yansıtıyor bence. Özellikle Kirazlıtepe, Burhaniye bölgelerinde şu an inanılmaz yeni bir yapılaşma var. Oradaki kentsel dönüşüm ve yapılaşma çok değişmeye başladı. Arkamda gördüğünüz bu otopark alanı ise önceden Istavroz Hamamı olarak geçen hamammış. Bu arada bu sokakta Sezen Aksu'nun evi var. Ama hangisi söylemeyeceğim. Istavroz Kilisesi var tabii şu an günümüzde yok. O da Beylerbeyi Sarayı'nın hemen yanında bulunuyor. Şimdi Istavroz bölgesindeyiz. Arkamda Olgunlaşma Enstitüsü var. Burası önceden Beylerbeyi İlkokulu'ydu. Şimdi enstitü olarak kullanılıyor. Arkasında da Beylerbeyi Sarayı var. Ahşap olan Istavroz Sarayı yandı. Abdülmecit yıktı. Abdülaziz yeniden yaptı. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.